Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak ve videolarıma beğeni atarak bana destek olabilirsiniz. Günlük burç yorumlarımı her gün saat 16.00'da izleyebilirsiniz. Bugünkü videomda 12 burca ait 9 Aralık 2022 yorumum yer alacaktır. Keyifli seyirler ve dinlemeler, sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Astrolojide birinci sırada yer alan burcumuz Koç ile başlıyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün yaşamsal konularda zorlanacak olsanız da üstesinden gelme şansınız var. Herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile karşılaşmak istemiyorsanız, ona göre adımlar atmanız gerektiğini de unutmamalısınız. Sorunların ve sıkıntıların tamamen geride kalabileceği bir gündesiniz. Tüm olumsuzlukların yavaş yavaş hayatınızdan çıkma ihtimali de var. Her şey daha da iyiye gitmeye başlayacak. Bugün gözlemlediğin bazı olaylar, seni hedeflerin ile ilgili çeşitli değişiklikler yapmaya itebilir. Karşına yeni fırsatlar çıkabilir ve kendini geliştirebileceğin farklı dallar keşfedebilirsin. Sana tavsiyem kendine güvenmen ve risk almaktan kaçınmaman olacaktır. Öte yandan finansal anlamda yeni gelir kapıları elde edebileceğin koşullar meydana gelebilir. Bu durum ileriye daha güvenle bakman konusunda yardımcı olacaktır. Koç burcu, aşk yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, duygularınızı ön planda tutmak isteyecek ve gelişmeleri daha yakından takip etmenin yollarını arayacaksınız. İçsel sorunların ve sıkıntıların tamamen geride kalabileceği bir süreçten geçiyorsunuz. Olumsuzlukları tamamen geride bırakabileceğiniz bir gün. Koç burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, dayanma gücüne ihtiyaç duyabilirsiniz. Mesleki olarak sürekli dalgalanma yaşanacak olsa da üstesinden gelebileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. İstediklerinize ulaşmak için biraz daha zamana ihtiyacınız var. Bugün, parasal konuları gereğinden fazla ön planda tutabilirsiniz. O alanda yaşanacak rahatlık, kendinizi huzurlu ve mutlu hissetmeniz açısından oldukça önemli. Düzen ve denge kurabileceğiniz bir sürece giriyorsunuz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide ikinci sırada yer alan burcumuz Boğa ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, yaşamsal ifade gücünüzden dilediğiniz gibi yarar sağlama şansınız var. Etrafınızda bulunan insanlarla aranızda ne kadar sorun varsa ortadan kaldırmayı başaracaksınız. Doğru yaklaşımların her açıdan belirleyici olabileceğini siz de biliyorsunuz. Her şeyin daha da iyiye gidebileceği bir süreçten geçmektesiniz. Amaçlarınıza uygun adımlar atabildiğiniz takdirde herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile karşılaşmayacaksınız. Bugün aile içinde iletişimlerinin artması mümkün. Aile bireylerinin senden beklentilerini oldukça fazla bulabilirsin. Fakat bu durum karşısında iletişim açısından başarılı tavrını takınıp, düşüncelerini sakince dile getirmende fayda var. Öte yandan iş yerinde yoğun bir gün seni bekliyor. Bu yoğunluk içinde yaptığın diğer planlarını ertelemek zorunda kalabilirsin. Hafta sonuna sadece bir gün kaldı, biraz sabretmeli ve motivasyonunu düşürmemelisin.
Boğa burcu, aşk yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, duygusal olarak karmaşıklık yaşanacak olsa da üstesinden gelme şansınız var. Sınırlar üzerinde etkinlik gösterebildiğiniz bu süreçte ilişkinizin gidişatını da her açıdan daha iyiye götürme şansınız var. Sorunların ve sıkıntıların tamamen çözüme kavuşabileceği bir gündesiniz. Boğa burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, ufak tefek olumsuzluklarla karşılaşacak olsanız da üstesinden gelmeyi başaracaksınız. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atmanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Sorumluluklarınızın bilincinde olmalı ve ona göre adımlar atmalısınız. Bugün, maddi kaynakların yönetimi konusunda yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Sınırlar üzerinde etkinlik gösterebildiğiniz sürece herhangi bir sorun da yaşanmayacak. Fırsatları net olarak değerlendirme altına almaya çalışmalısınız. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 3. sırada yer alan burcumuz İkizler ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, günlük aktivitelerinizi gerçekleştirme konusunda kendinizi daha iyi hissedeceksiniz. Kişisel sorunları ve sıkıntıları geride bırakmayı başarabilecek olmanız da önemli. Belirsizlikler sizi çok fazla zorlamakta. Çözüm arayışlarına yönelmenizin her açıdan daha da iyiye gidebileceğini biliyor olmanız gerekmekte. Canınızı sıkabilecek her ne varsa onun üzerine gitmeye çalışmalısınız. Bugün kariyer anlamında önemli görüşmeler gerçekleştireceğin bir gün olabilir. Kendine güvenen ve motive tavrını takınıp, düşüncelerini net bir şekilde ifade etmekten kaçınmadığında, senin için oldukça pozitif sonuçlanacak bir gün geçirebilmen mümkün olacaktır. Öte yandan son zamanlarda kendine fazlaca yükleniyor olabilirsin. Biraz gevşeyip, anın tadını çıkarmayı unutmamalısın. İkizler Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, sizi duygusal olarak engelleyen her ne varsa onun üzerine gitmeli ve çözüm arayışlarına yönelmelisiniz. Olumsuzluklar üzerinde etkinlik gösterebileceğiniz bir sürece giriyorsunuz. Kontrol sizde olduğu sürece her şey daha da iyiye gitmeye başlayacak. İkizler Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, zaman zaman zorlanacak olsanız da atmak istediğiniz adımları atmayı başaracaksınız. Herhangi bir sorun ya da sıkıntı karşısında mutlaka daha dik ve emin durmanız gerekmekte. İşbirliği içerisindeki kişilere güven vermeniz gerekiyor. Bugün, maddi anlamda yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Fırsatlar üzerinde etkinlik gösterebileceğiniz bir süreçtesiniz. Kontrollü harcama yaptığınız sürece her şey daha da iyiye gidebilir. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 4. sırada yer alan burcumuz Yengeç ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler.
Bugün, hedeflediklerinize ulaşma konusunda herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile karşılaşmayacaksınız. Atacak olduğunuz adımları atabildiğiniz sürece her şeyin daha da iyiye gitme ihtimali var. Genel olarak istediklerinize ulaşabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Her şey için biraz zamana ihtiyacınız var. Karmaşadan uzak durmanız gereken bir gündesiniz. Son zamanlarda yaşadığın maddi sıkıntılar bugün çözüme kavuşabilir. Çevrenden ya da iş yerinden alacağın destek, rahatlamanı ve önüne daha güvenle bakmanı sağlayacaktır. Öte yandan kariyer anlamında beklediğin bir gelişmenin ertelendiğini gözlemlemek seni sinirlendirebilir. Fakat daha sakin ve sabırlı davranmalısın. İleride beklediğin sonuçları olumlu bir şekilde almak, kendini oldukça iyi hissetmene neden olacaktır. Yengeç Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, duygusal olarak daha sağlam adımlar atma arzunuz var. Aktif yaklaşımlarınızla dikkat çekebileceğiniz bir süreçten geçmektesiniz. Hata yapmadığınız sürece her şey istediğiniz gibi şekillenebilir. Yengeç Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak biraz daha sabırlı olmanız gerekiyor. İstediklerinize ulaşmak için biraz daha zamana ihtiyacınız olduğunu unutmayın. Sınırların yeniden belirlenebileceği bir süreçten geçiyorsunuz. Bugün, parasal durumunuzla ilgili yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Daha dengeli olabildiğiniz sürece her şey daha da iyiye gidebilir. Kontrollü ve bilinçli olmanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 5. sırada yer alan burcumuz Aslan ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, sosyal hayatınızdaki tepkilerinizi kontrol etmeniz çok zor olabilir. Görüşleriniz açısından farklılık yaşadığınız kişilerle ortak nokta üzerinde buluşmaya çalışmanız gerekiyor. Doğru ve gerekli olduğuna inandığınız adımlar atabildiğiniz sürece herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile karşılaşmayacaksınız. Olumsuzlukları ortadan kaldırmanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Bugün özel hayatında yaşanan bazı olaylar sonucu, kendini içinde bulunduğun konumu tekrar değerlendirirken bulabilirsin. İlişkini tekrar gözden geçirmen, bazı kararlar almana yol açabilir. Bu kararlar konusunda partnerine açık davranmalı ve rahatsızlıklarını sakin bir dille anlatmaya çalışmalısın. Öte yandan kariyer anlamında beklediğin bir haberi olumlu olarak alman, keyfini oldukça yerine getirecektir. Kendine güvenini koruyup, emin adımlar ile ilerlemeye devam etmelisin. Aslan Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, sorunların ve sıkıntıların son bulması için elinizden gelenin en iyisini yapmanız gerekiyor. Tüm sınırları lehinize çevirebileceksiniz ancak bunun için biraz daha zamana ihtiyacınız olduğunu da unutmayın. Her şey daha da iyiye gidebilir. Aslan Burcu, Kariyer Yorumu.
İş ve kariyer hayatınızda bugün, olur olmadık tepkiler ortaya koymaktan kaçınmalı ve elinizden geleni yapmalısınız. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atabildiğiniz sürece her şey daha da iyiye gidebilir. Başarıya odaklanmanız gereken bir gün. Bugün, elinize geçen fırsatları daha net değerlendirme altına almanız gerekiyor. Odaklanma açısından ufak tefek sorunlar yaşanacak olsa da üstesinden gelebileceksiniz. Her şeyin daha da iyiye gitme ihtimali var. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 6. sırada yer alan burcumuz Başak ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün kendinizi ifade ederken biraz daha anlaşılabilir olmanız gerekiyor. Olumsuzluklara çok fazla takılı kaldığınız sürece her şey daha da karmaşık olabilir. Canınızı sıkabilecek her ne varsa ondan uzak durmalısınız. Sonuçların her açıdan belirleyici olabileceği bir süreçten geçiyorsunuz. Harekete geçmek için doğru zamanı beklemeniz gerektiğini de unutmayın. Bugün duygusallığın fazlasıyla ön planda olabilir. Vereceğin kararlarda ve tepkilerde duygusallığınla hareket etmemen senin için önemli. Aksi takdirde yanlış çıkarımlar içinde bulunabilir ve fark etmeden fikirlerini karşı tarafa diretebilirsin. Öte yandan aile içinde önemli konular tekrar gündeme gelebilir. Bu konular ile ilgili ailenin yanında olman ve desteklerini esirgememen, sorunları daha kolay atlatmanızı sağlayacaktır. Başak Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, daha kontrollü adımlar atmalı ve duygularınızı ifade ederken biraz daha beklemede kalmalısınız. Moralinizi bozabilecek herhangi bir durum yaşanacak olsa da üstesinden gelmeyi başarabileceksiniz. Hata yapmamanız gerekiyor. Başak Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, imkanlar üzerinde etkinlik göstermeye çalışmalı ve elinizden geleni yapmalısınız. Başarı olarak adlandırdığınız noktaya adım adım yaklaşma şansınız da var. Olumsuzlukların son bulmasını arzu ediyorsanız, ona göre adımlar atmalısınız. Bugün, finansal olarak biraz zorlanacak olsanız da üstesinden gelebileceksiniz. Elinize geçen fırsatları net olarak değerlendirmeye alabildiğiniz sürece her şey daha iyiye gidebilir. Odaklanmanız gereken bir gündesiniz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 7. sırada yer alan burcumuz Terazi ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün her açıdan yoğunluk içerisine giriyorsunuz. Harekete geçme noktasında ufak tefek zorluklar yaşanacak olsa da üstesinden gelme şansınız var. Sarf edecek olduğunuz sözleri özenle seçmeli ve hata yapmaktan kaçınmalısınız. Uyumsuzlukların son bulmasını istiyorsanız, biraz daha kontrollü olmanız gerektiğini de unutmamanız gerekmekte.
Daha esnek adımlar atmanız gereken bir gündesiniz. Bugün çevrene karşı takındığın tavır konusunda daha dikkatli olman gerekiyor. Fark etmeden fazla inatçı ve huysuz davranışlar sergiliyor olabilirsin. Takındığın bu tavır ilişkilerine zarar verebilir ve seni gereksiz tartışmalar içine itebilir. Kendini yormamak adına daha sakin ve anlayışlı olmanı tavsiye ederim. Öte yandan kariyerin adına attığın adımların sonuçlarını almaya başladığın bir gün olabilir. Bu durum kendine güvenini arttıracak ve odağını işine yöneltmene yol açacaktır. Terazi burcu, aşk yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, duygularınızı ifade etmek isterken zorluk yaşanacak olsa da üstesinden gelme şansınız var. Sorunların ve sıkıntıların son bulmasını arzu ediyorsanız, ona göre adımlar atmanız gerektiğini de unutmayın. Her şeyin daha da iyiye gitme ihtimali var. Terazi burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, istenmeyen sorunlarla karşılaşacak olsanız da üstesinden gelmeyi başaracaksınız. Doğru ve dengeli adımlar atabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Çekimserliğinizi de bir an önce ortadan kaldırmaya çalışın. Bugün, parasal etkenleri daha yakından takip etme şansınız var. Sınırlar üzerinde etkinlik gösterme şansınız var ancak bunun için biraz daha zamana ihtiyacınız olduğunu da unutmayın. Hata yapmamanız gerekiyor. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 8. sırada yer alan burcumuz Akrep ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, değer verdiğiniz kişilerle aranızda ufak tefek yanlış anlaşılmalar gündeme gelebilir. Deneyimler açısından yeni gelişmeler de gündeme gelebilir. Ufak tefek sorunları gözünüzde çok fazla büyütüyorsunuz ve bu da her şeyin daha karmaşık olmasına neden olabilir. Ayrıca, istediğiniz bir şeyin gerçekleşmesi için de çok fazla ısrarcı olmamanız gerekmekte. Bugün kendini oldukça anlayışlı ve sakin hissedebilirsin. Takındığın bu tavır gününü kendi adına kolay geçirmeni ve çıkan problemlerde mantıklı çözümler üretmeni sağlayacaktır. Biraz yorulmuş olabilirsin. Fakat hafta içindeki son günün senin için rahat geçeceğini söyleyebilirim. Öte yandan maddi anlamda harcamalarına dikkat etmen gerektiğinin sen de farkındasın. Fakat kendini engelleyemiyor ve gereksiz harcamalar içine giriyorsun. Daha tedbirli olmak konusunda kendine sert kurallar koymanın zamanı geldi. Akrep Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, düşündüklerinizi birlikte olduğunuz kişiyle paylaşırken daha anlaşılabilir olmalısınız. Esnek davranışlar ortaya koymanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. İlişkinize zarar verebilecek her ne varsa ondan uzak durmalısınız. Akrep Burcu, Kariyer Yorumu.
İş ve kariyer hayatınızda bugün, odaklanma açısından sorunlar yaşanabilir. İşbirliği içerisinde olduğunuz kişilerle aranızdaki anlaşmazlıkları tamamen ortadan kaldırmalısınız. Her şeyin daha da iyiye gidebileceği bir süreçten geçmektesiniz. Bugün, maddiyatla ilgili beklenmedik sorunlar ve sıkıntılar gündeme gelebilir. Karmaşıklığın bir an önce önüne geçmeli ve elinizden geleni yapmalısınız. Fırsatlardan net olarak yarar sağlamanız gerekiyor. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 9. sırada yer alan burcumuz Yay ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün temponuzdan yana yoğunluk gündeme gelebilir. Yaşanabilecek tüm gelişmeleri lehinize çevirme arzunuz var ancak bunun şu an için pek de mümkün olmayacağını bilmeniz gerekiyor. Olumsuzlukların en kısa zaman içerisinde ortadan kaldırılması için ne gerekiyorsa onu yapmalısınız. Doğru planlama ile her şey daha da iyiye gidecek. Yenilikler içine girdiğin bu dönemde endişelerin de aynı oranda artmış olabilir. Fakat kendini endişe içine kaptırmak, kendini üzmek dışında bir işe yaramıyor. Bu sebeple sana tavsiyem hayatın sana getirilerini sakince kabul etmen ve yaşadığın anın keyfini çıkarman olacaktır. Öte yandan birikimlerini arttırman gerekiyor. İleride gerçekleştirmek isteyeceğin planlar için biraz bütçeye ihtiyacın olacak. Yay burcu aşk yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, ilişkinizin gidişatını değiştirebilecek adımlar atma şansınız var. Sizi huzursuz eden her ne varsa ondan bir an önce kurtulmaya çalışmalısınız. Hata yapmadığınız sürece her şeyin daha da iyiye gitme ihtimali var. Yay burcu kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak beklenmedik sorunlar ya da sıkıntılar da gündeme gelebilir. Her açıdan çok daha iyiye gidiyorsunuz. Biraz mücadele ile tüm istediklerinize ulaşmayı da başarabileceksiniz. Bugün, maddiyatla ilgili yeni gelişmeler gündeme gelebilir. İstediklerinize ulaşma şansınız da bir hayli fazla. Hata yapmaktan kaçınmalı ve elinizden geleni yapmalısınız. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 10. sırada yer alan burcumuz Oğlak ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün her şeyi araştırmak isteyecek ve bakış açınızdaki değişime yoğunlaşacaksınız. Gelişmeler üzerinde etkinlik gösterebildiğiniz sürece herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile karşılaşmayacaksınız. Koşullara uygun adımlar atabildiğiniz sürece her şey istediğiniz gibi şekillenmeye başlayacak. Daha dengeli ve tedbirli olmanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Bugün yaşanan olaylara karşı takındığın tavır senin için önemli olabilir. Ani ve sert çıkışlar yapmamaya özen göstermelisin. Aksi takdirde sorunları olduğundan daha büyük bir hale getirebilir ve çözümü adına ilerleme sağlayamazsın. Öte yandan akşama doğru günün stresini üzerinden atmak adına partnerinle zaman geçirebilirsin. Bu durum enerjini ve motivasyonunu pozitif anlamda oldukça etkileyecektir.
Oğlak Burcu, aşk yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, her açıdan çok daha net adımlar atacak ve ilişkinize vermiş olduğunuz değeri en iyi şekilde belli edeceksiniz. Dengeleri zorlamadığınız sürece herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile karşılaşmayacak olmanız da önemli. Oğlak Burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak elinizden gelenin en iyisini yapmanız gerekiyor. Enerjinizdeki yoğunluktan doğru anlamda yararlanmanın yollarını aramalısınız. Hata yapmadığınız sürece her şey istediğiniz gibi olmaya başlayacak. Bugün, maddi anlamda herhangi bir sorun ya da sıkıntı yaşamayacaksınız. Elinizden gelenin en iyisine odaklanmalı ve ona göre adımlar atmalısınız. Olumsuzlukların tamamen ortadan kaldırılması gereken bir gün. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 11. sırada yer alan burcumuz Kova ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün sürekli olarak koşuşturma içerisinde olabilirsiniz. Kendinizi yorgun ve yoğun hissedebileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Ufak tefek sorunlarla karşılaşacak olsanız da üstesinden gelme şansınız var. Hatalarınızdan ders çıkartmalı ve tekrar etmemek için elinizden geleni yapmalısınız. Ayrıca, ev ve aile hayatınızdan yana da beklenmedik sorunlar gündeme gelebilir. Bugün özellikle kariyer anlamında iletişimlerinin arttığını ve ilgi odağı haline geldiğini fark etmen mümkün. Takındığın bu pozitif tavır iş yerinde karşılaştığın tüm sorunların üstesinden kolayca gelmen konusunda yardımcı olacak ve seni üstlerinin gözünde bir adım öne çıkaracaktır. Öte yandan özel hayatında çeşitli sürprizler ile karşılaşabilirsin. Sana tavsiyem karşındaki insanı yeterince tanımadan bir adım atmak konusunda aceleci davranmaman olacaktır. Kova burcu, aşk yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, duygularınızı ifade etmek isterken biraz daha anlaşılabilir olmanız gerekiyor. Sınırlar üzerinde etkinlik gösterme arzunuzu ve isteğiniz de var. Mümkün olanlara yönelebildiğiniz sürece herhangi bir sorun ya da sıkıntı yaşamayacaksınız. Kova burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki açıdan zorlanacak olsanız da üstesinden gelme şansınız var. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atmalı ve ne gerekiyorsa onu yapmalısınız. Ayrıca, beklentilerinizin de değişiklik gösterme ihtimali bulunuyor. Bugün, maddiyatla ilgili yeni haberler alabilirsiniz. Genel olarak istediklerinize ulaşma şansınız da var. Bilinçli hareket ettiğiniz takdirde her şeyin daha iyiye gidebileceğini de unutmayın. Kontrollü olmanız gerekmekte. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide son sırada yer alan burcumuz Balık ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün uzun zamandır bir araya gelmediğiniz kişileri arayacak ve hal hatır soracaksınız. İletişime önem verebileceğiniz bir sürece giriyorsunuz. Paylaşımlarınız konusunda yeni gelişmeler de gündeme gelebilir. Sorumluluklarınızın bilincinde olduğunuz sürece hata yapmadan devam edeceksiniz.
Genel olarak istediklerinize ulaşabileceğiniz bir süreçtesiniz. Bugün kendini duygusal anlamda bir denge içine oturtmakta zorlanabilirsin. Bu durumu işine ve çevrene yansıtmamak konusunda dikkatli olmalı ve üzerine az sorumluluk yüklemelisin. Seni rahatsız eden konular ile ilgili kendine dürüst davrandığında, duygusal anlamdaki bu dengesizliğini de çözümleyebileceksin. Bu sebeple sana tavsiyem mutlaka kendin ve düşüncelerin için boş bir zaman yaratman olacaktır. Öte yandan çevrende seninle dertlerini paylaşan insanlar artabilir. Kendi dertlerinle ilgilenmeden, başkalarınınkine koşturmamanı tavsiye ederim. Balık burcu, aşk yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, ilişkiniz üzerinde daha baskın davranmak isteyebilirsiniz. Tam olarak istediklerinize ulaşamayacağınız bir süreçten geçiyorsunuz. Doğru yaklaşımlar sayesinde mutluluğa ulaşma şansınız bir hayli yüksek. Balık burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak atağa geçmeye hazır olmalısınız. Sezgilerinizin bu konuda size fazlasıyla yardımcı olma ihtimali var. Doğru girişimler, başarıyı da beraberinde getirebilir. Kontrollü olmanız gereken bir gündesiniz. Bugün, parasal durumunuzla ilgili yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Tam olarak istediklerinize ulaşamayacak olsanız da üstesinden gelmeyi başaracaksınız. Biraz daha beklemede kalmanız gerekiyor. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Eğer videomu yararlı bulduysanız, kanala abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayınız. Keyifli günler dilerim.